Nereden geliyor? Allah. Nereden geliyor? Lan ne alaka? Abu kuzusu bir dakika. Kız bu şey mi boost'u mu bastı? Ben niye bale yaparmış gibi dönüyorum sürekli? Ulan yine ben niye seçildim anasını satayım ya. Biri bana açıklayabilir mi? Yok kanka onu vurdurtmam. Adam hala geliyor. Lan gitsene alo. Bu spotla oynayamam git. Arkadaşlar orayı mecbur devireceğim ki gelmesin artık. E, önemli bir spot olduğunu biliyorum ama yapacak bir şeyim yok. La gitsene alo. Diyeceğim bitirin arkadaşlar. Ağzınıza tükürürüm. Burada düşeceğim çünkü artık bence. Kral gıcıklık da yapmıyorum gitsene. Çık hayatımdan. Oha ne? Kaçırmana sevindim de öldüm anasını satayım ya. Neyse iki can bitti. Güzel. Gitsene. Ya geç artık gözünü seveyim geç şuradan ya. Geç. Ya şurada totem oluyordu yok mu? Aa, burada vardı. Yok arkadaş canlısıyımdır. Belli oluyor mu? Arkadaşlar benden Allah cezanızı vermesin. Nereye gitsem geliyorsunuz ya. Bakın şimdi izleyin. Enayi düşecek. Düşecek. Kartonu kırsın. Dur şimdi. Ha. Ben buradan tutamam onu değil mi? Yok. Oha ne? O hız ne hocam? Diren yapabilir miyim artık ya? Yapamam. Kızı kurtarayım. Evet. Tunnel atmaya gelecek adam, kaçın. Kaç. Devirseydim onu iyiydi de. Kral gelme işte bak. Jen kaybediyorsun. Bana geliyorsun sürekli. Mal mısın? Maçı kaybediyorsun. Hala inatla beni kovalıyorsun yani.
Burada da oynanmaz ki. Ya olabildiğince full fokus kaçmaya odaklanıyorum. Şu an sadece. Ney? R P D'yi bu yüzden seviyorum ya. R P D'de loop atması çok eğlenceli ve güzel. Açsın da kapıyı, gidelim buradan. Abi hiçbir şey yapamadım. Puan da alamayacağım biliyor musunuz işin komiği. En düşük puanı ben alacağım. İzleyin şimdi. E gelin artık. Adam küstü zaten. Gelin, ne yapıyorsun? Abi adama ışık tutma bari ya. Diğeri de diğer kapıya gitmiş herhalde. Öyle gördüm en son çıkmadan önce. Normalde yazmam ama güzel oyundu. Hoşuma gitti. Kız ben jene oturmadım. Bana jene oturmuş olarak saydı. Adamdan bir dakika. Adam neden o kadar şey hızlıydı? Ha şey varmış. Tamam tamam. Kız o yüzden hızlıca götürdü. Evet bakalım. Evde bilerek girmek istemedim. Sinirim bozuldu çünkü. Bari dedim birazcık şeyle oynayayım. Michaela ile oynayayım da. Michaela şans getiriyor. Ne alaka bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar nurse geldi. Arkadaşlar bayılıyorum ben galiba. Bay bay. Sen şaka yapıyorsun. Adam yanlışlıkla benim oraya mı geldi gerçek anlamda? Ney? Bu neydi? Kanka pingin kaç? Hani meraktan soruyorum da. Benim mi pingim var, senin mi pingin var? Ben çözememişim. Hocam. Şivem kaçtı bak, Adana'dan Urfa'ya her yere geçiyorum şu an. Korkudan. Manyak gibi oynuyorum. Sal beni artık bence. Ben ruh hastasıyım, git.
Manyağım ben, git. Benle normal şey atamazsın. üç yüz altmış atar havada kalkarım. Beni delirtme, yürü git. Arkadaşlar nurse geldiğinde deli taklidi falan yapmanız lazım. Beni değiştir.
Bu ne saçma hayat, bu ne serkeş hayat, bu ne dingil hayat ya. Bu ne kopuk hayat, bu ne manyak yaşam tarzı ya.
Ya abi.
Two hours later.
Ka- ne var ne? Gel gel iyileştireyim al. Gel buraya. Ama adam salmıyor beni lan. Üf. Ama niye üç kişi aynı jeni yapıyoruz ya? Jenin bize kodunu puan alacak bu şimdi durduk yere. Hepsini biz yaptık ya. Bir şey diyeceğim. Açık. Totemi gördün mü? Totemi gördün mü? Aha yedim seni sonra. Ben de senin jenine konayım da göre beni tersten. Gerizekalı masaya yedip Allah cezanı vermeye. Bana totem verirseniz hayatım düzelecek. Düzene girecek, ben inanıyorum. Totemi yavaş kırma şeyi eklemiş gerizekalı. Bu arada şey karşı güç perkiniz olsa bile kontrolüyor bunu, bilginiz olsun. Denendi, onaylandı. Arkadaşlar nereye getirirsiniz Ece? Ee, oraya. Böyle bir şey yapmam lazım. Buraya ışınlanacak çünkü. Ben çok sinsi biriyim, git buradan. Abi Nurse'ı karşı kancada heal yapılmaz bence, biliyor musunuz? Az puan kasmak istiyorum o yüzden açıkçası bu tarz aptal saptal şeyler yapıyorum. Hmm. Tıklı fener çıktı. Beni gördüm mü ben ne yapayım? Ya salak saçma bir totemi mi kırdın arkadaş? Av heyecanıydı o. Ney? Okey. Beni bırakıp giden olursa ağzınızı ederim arkadaşlar. Açık açık söylüyorum. Konuşsana, ne yapıyorsun? Allah cezanı vermesin. Bir cisim yaklaşıyor sanki ama Allah Allah.
Koş koş koş. Vallahi öldürecek beni.
Ben gidiyorum, kapatacağım.
Adam çok sinirlendi.
Uy. Abi bana gelme artık. Bak biz seninle iyi durumlar yaşamıyoruz.
Ay ben bunu yine kapadım. Abi hadi ben malım da sen ne yapıyorsun ya? Oha. Ben Mikael olduğuma inanmıyorum şu an. Lan. Umurumda değilsin Ace.
Tamam. Evet. As var ya, iki tane iskelet aramdan geçti desem.
Dur gidiyorum imdat. Abi imdat lan, yardım edin lan, ölüyorum alo. Ney? Ey. Çok üç yüz altmış atıp da atamayan tek mal benim ya galiba şu an. Oğlum yardım edin lan, ölüyorum ciddiyim ha. Alo. Alo. Ne yapacağım biliyor musun? Vecna'nın eliyle kaçacağım.
Tamam. Bir dakika neredesin kaç. Ha arkamda. Ölürsem ne gülerim.
Bekle şimdi şey yapacağım. Vecna kanka elini aldım kaçıyor.
Eşkıyalar diyor.
<laughs> Büyük bir hata yaptın diyor ben de.
Eşkıya diyor bize.
<laughs> Oğlum karar versene kime gideyim. Hop. Adamın pusuğu yere bakar mısın? Kafayı yersin. Lan çıksana salak. Aptal ya. Yok böyle bir aptallık ya. Salmayacağım değil mi? Salmayacağım.